Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bilgisayar üzerinden Revolt oynayacağız. Revolt'ta <clears throat> iki hilemiz var arkadaşlar. Bu hileleri sizlere tanıtacağım. Şöyle öncelikle Start Race diyoruz. Single Race diyoruz. Simülasyon diyoruz. Öncelikle arkadaşlar Carnival yazıyoruz. Carnival. İ ile yazın arkadaşlar. I ile değil. Okey, otomatikman zaten I'ye çeviriyor. Böyle yaptığım zaman full arabaların hepsi açılacak arkadaşlar. Bu ördek sesi de oyundan geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüm arabalar açık. Ondan sonra bir daha geri geliyoruz. Burayı siliyoruz. Sadist. Yine i harfiyle arkadaşlar. Yazıyoruz. Bu hilede ne işe yarıyor? Bu hilede arkadaşlar oyundayken yön tuşlarının sol tarafında bulunan shift tuşuyla istediğimiz silahı seçip istediğimiz zaman ve istediğimiz her dakika ateş atabiliyoruz arkadaşlar. Oyundayken ben size göstereceğim. Şunu bir seçeyim. <clears throat> Bu da arkadaşlar <clears throat> çoğunlukla birinci gelmemizi sağlayan bir alternatif diyeyim ben. Volkan Turbo'nun ona benzer bir araç arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi shift'e basıyorum. Ne pis oldu. Arkadaşlar kasmasının sebebi şu herhalde. Kullandığım oyuna odaklandım. O yüzden konuşamadım. Arkadaşlar kullandığım ekran kaydı programıyla alakalı. Daha önce ben bunu denedim. Bayağı bir ondan kasılıyor. Aslında oyunla hiçbir alakası yok. Yani bilgisayarla hiçbir alakası yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar istediğiniz zaman her yerde hile kullanabiliyorsunuz. Burada taklit bitiyormuş hamile. Burayı hiç sevmiyorum ya.
Hayır, dolayı kayıt müzik yapın arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi bu şekilde biraz kasıyor, kusura bakmayın gerçekten dediğim gibi bilgisayarla hiçbir alakası yok. Kullandığım programla bir alakası var arkadaşlar. Onu kapattığım zaman gayet yağ gibi oynuyor. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olursanız sevinirim. Like atarsanız çok sevinirim. Bir de arkadaşlar bana sormak istediklerinizi açıklamalar kısmına, yorumlar kısmına yazın. Ben açıklamalar kısmına size iletirim. Arkadaşlar yanlış cümleler kurduysam özür dilerim. Oyuna odaklı olduğum için. Saçma sapan konuştuğum bile oldu arkadaşlar. Başka videolarda. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.